Tanıtmaktan başlayalım mı?
Evet, kendini tanı.
Mesela Tenziles Sandallıs. Tenzile Sandallı.
Ya sandallı demene gerek yok.
Tenzile.
Senzil, Tenzile, Tenzile sandalı namı der Tenziles.
Tenzile hocam. <laughs> Aynen Tenzile Sandallı.
Devam et.
Tenzile hocamız, Pilates hocamız yaklaşık on beş senedir Pilatesle uğraşmakta. E, profesyonel olarak da on üç. on üç senedir Pilates yapmaktadır. E, biz bu videoları inşallah çekeceğiz. Niçin çekeceğiz? E, Pilates'in ne kadar yararlı olduğunu, ayrıca e, erkeklerde olan bu topun üzerinde yuvarlanma diye tabir ettikleri fakat aslında topun üzerinde yuvarlanmakla alakası olmayan gerçekten zor hareketleri e, deneyeceğiz, yapacağız. Ayrıca ben Pilates'te oldukça yeniyim, yani esnek değilim. O esnek olmadığımı da işte sizlere karşısında göstereceğiz. E, yavaş yavaş gün geçtikçe benim bu esnek olmayan halimi daha esnek, Pilates'in ne kadar insanı esnetebildiğini işte sizlerin gözünüzün önüne sereceğiz.
Pilates'te ne kadar esneyebildiğini.
Ben de şöyle e, yaklaşık yirmi değil on beş, on beş senedir, on altı senedir e, sürekli olarak sporla uğraşıyorum. Ama daha çok bodybuilding ya da e, fitness gibi. E, genelde sokakta işte futbol, basketbol, e, yaz geldiği zaman denizden çıkmıyoruz zaten. Yüzmeyle, e, daha çok spor, yani daha çok kaslarımızı geliştirmeye yönelik hareketler yapıyorum. E, ama esneme konusuna geldiğimiz zaman esnek değilim.
Yani Azra'nın dediği gibi şey, ben burada pilatesle kapalı olan vücudumu, hani kısa kaslarımı, kapalı olan vücudumu esnetmeye çalışacağım.
Bu işte bu.
Bu, bu burada da siz bunu gün gün göreceksiniz ne kadar esnediğimi. Pilates'in beni ne kadar esnetip rahatlattı. Şu anda ihtiyacın olan aslında esneklik.
Yani.
Yani o esnekliği gerçekten pilates sağlayacak sana zaten.
Evet. Evet, güç var ama esneklik yok.
Ha, aynen. O yüzden annemin ısrarlarına dayanamadım de. <laughs> Başımın etini yedi kadın de.
Stamina bitiyor abi, bacaklar.
<laughs> Tamam.
Hızlı.
Şimdi
Bacakları bembeyaz oldu senin. <laughs>
<laughs>
Bahadır dizlerin üstüne çık çocuğum. Al.
ee,
Zarar. Al.
O, o kadar değil, o kadar değil. Şimdi kamera açısı bozulmasın. Evet abi. Şu an ben zaten ben düşerim öyle hani şey, bırakırım kendimi yani.
yani senelerdir esnemeden yaptığımız sporlar sayesinde kapalı olan vücudumuzu burada e, her gün yapacağımız pilatesle beraber esnetmeye çalışacağız sizin gözlerinizin önünde.
Aha.